Minecraft PlayStation dörtte Extreme Survival serimizin yedinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümde arkadaşlar, hatırlıyorsunuz bir önceki bölümde e, tarla yapmıştık arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar başımıza neler gelecek arkadaşlar, daha fazla e, Minecraft PlayStation dörtte Extreme Survival yapmıştık yapmayı. Bir önceki Extreme Survival bölümümüzü siz subscribe izleyin arkadaşlar. Bir önceki bölümde dediğim gibi arkadaşlar e, tarla yapmış tarla yapmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir şekilde tarlamızı yapmıştık ve bu arada tarlayı e, yani tarlayı tarlayı bu arada gerçekten çok beğenmişsiniz. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bu bölümde arkadaşlar tarlanın önüne su koyacağım arkadaşlar. Yani e, video dışında su e, su kovamında su, su kovamızı bulmuştum ve bu bölümde arkadaşlar şuralara bir e, su koymaya çalışacağım arkadaşlar. Zaten şurada su var ama ben e, tarlanın önüne koymayı planlıyorum. İsterseniz hemen başlayalım hız kesmeden. Daha sonrasında da inşallah e, maden olayına gireriz. Nereden kazalım? Şuradan kazalım bakalım. Tohumları biraz e, şey yapacağım ama böyle olacak. Tamam, böyle iyidir. Biraz daha su gerekiyor ya harbiden. Şu ileride şu ileride su var. Şu ileriden su suyu alsak çok iyi olur. Hayır dur. Heh. Aa o ne? Alamıyorum ya suyu. Vallahi alamıyorum suyu gerçekten ya. Öne su koyduk ama su böyle oldu direkt. Dur başka bir yerden su alalım. Ha bir dakika. Ha tamam, şuradan su almamız, suyumuzu aldık, hemen şuradan çıkalım.
Şimdi şöyle heh, tamam, şöyle gidelim bakalım. La, ne yaptım? Allah'ım yarabbim ya. Lan çıkaramıyorum değil mi? Allah Allah. Suyu ne yaptık böyle? Heh, tamam, çok güzel oldu. Tamam. Şimdi biraz daha yaparsak çok iyi olacak. Tamamdır. Şimdi oraya gidip bir daha yapacağız. Abi olayı gördünüz mü arkadaşlar? Yani orada ben e, suyu suyu koyacağım derken öyle oldu. Orayı birazcık daha düzleştirelim. Heh, tamam, çok güzel oldu. Abi bir dakika, o bir tek orası kaldı. Orayı düzleştirirsek tamamdır. Tamam, iki kovamı da yanıma almıştım. Tek orası kaldı değil mi? Heh, tamam, çok güzel oldu. Heh, tamam, şimdi. Şimdi, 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 şimdi. Tohumlar ekelim biraz. Tamam. Suyu koyduk ama ya ben burayı da kazmak istiyorum. Yok, böyle olmasın ya. Tamam. Şimdi çapa yapmaya tekrardan başladım.
Tamam, çok güzel oldu. Tamam, böyle daha güzel oldu. Ee, şuraya yani aa bir dakika, orası kaldı. Çabuk. Heh. Heh, tamam. Şöyle tamam. Böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Oraya su koyduk. Ee, kovaları koyalım. Şimdi isterseniz arkadaşlar bir maden olayına girişelim. Ee, diyorum yani. Güzel madenler bulabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Bir dakika, şurada bir maden vardı. Yalnız burada aşağıya çok dikkatli bir şekilde çıkarsak daha iyi olur. Ana vallahi aşağı, biraz aşağı düştük ama yapacak bir şey yok. Kömür buldum. Şunları kazalım. Ha bir dakika, şu kaldı. Hı, tamam. Aa, burada ne var? Burada biraz şey var. Kömür var. Hmm. Ah! O da neydi öyle? Gök gürledi resmen ya. Bir dakika, havayı hemen açık yapalım. Heh. Ödüm koptu ha. Cısladı bir anda ya. Arkadaşlar sesi duydunuz mu siz? Yani gerçekten ödüm koptu orada.
Aa, bu ne? Bir dakika. Bir şey gördüm ama. Ham, ham demir, ham bakır bulduk. Hmm. Şey yani. Yalnız eve nasıl çıkacağız ya? Eve biraz dikkatli çıkarsak daha iyi olur çünkü ev nerede kaldı? Ha, Tao'da, evet. Tao'da kaldı. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi su, e, suyu böyle koymuşuz. Aa, papatya bulmuşuz ya. Gerçekten çok güzel. Toprak zaten biliyoruz. Papatya bulmuşum. Hemen uyuyalım arkadaşlar. Hemen şuradan bir kazma yapalım. Çünkü şey, e, kazmamız bitecek. Bize fazla kırk taş var mıydı? kırk taş fazladan varmış, tamam. Bu zaten yakında bitecek. O yüzden at. Hı. Şöyle yaparız. Bizim tarla ne alemde bir bakalım. Oo, vallahi çok güzel oldu. Aa! Bakın arkadaşlar, şuradakileri görüyor musunuz? Bazıları büyüdü. Ama dur, yağmur yağsa daha iyi şey olur. Ee, yağmur diyelim. Bunlar direkt büyüyecek. Yağmur yağsa. Bakalım büyüyecekler mi? Hadi büyüsenize. Abi dakika.
Sanki bazıları büyüyor gibi. E, sanki büyüyor gibiler ya. Arkadaşlar harbiden öyle. Büyüyorlar. Ama çok güzel ya. Neyse arkadaşlar, daha fazla e, Minecraft PlayStation dörtte Extreme Survival'ın gelmesi istiyorsanız like atmayı, önceki Extreme Survival'ımızı, subscribe'imizi, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. E, hoşçakalın.
プレイステーション。